Hoş geldin baba, ne oldu?
Daha bir şey olduğu yok. Hakim bir ay sonraya bıraktı.
Biz de okulda fişleri okuduk, aferin aldım.
Bir aferin de benden sana. Yemek yedin mi?
Mm-mm.
Ötekiler nerede?
Abim bahçede, ablam daha gelmedi.
Daha gelmedi mi?
Mm-mm.
Halim! Oğlum senin hiç karnın acıkmaz mı? Hiç dersin aklına gelmez mi? Başlayacağım artık topundan ha. Ablan nerede?
Ben nereden bilirim baba?
Hadi gel içeri.
Ne olur bir daha zıplatayım baba, seyret beni. 1, 2, 3, 4.
Yürü dedim hadi. Zaten canım burnumdan geliyor.
1, 2, 3, 4.
Ulan ne dolmadık çilem varmış be. Karıdan ayrı çek, çocuklardan ayrı çek. Cepte beş para yok. İş yok, güç yok.
Baba!
Ne var? Ulan kenefte bile rahat yok be.
Eşofmanı hala almadık baba. Yarın beden var.
Ne eşofmanı oğlum ilkokulda? Sanki spor akademisine gidiyorsun. Çek şortu kıçına.
Olur mu baba ya? Herkes alıyor. Hem öğretmen eşofman getirin dedi.
Çok biliyor. Tamam, gider konuşurum.
Üf be baba. Sen de.
Ben çıkıyorum kızım. Güzel güzel oturup ders çalışın, tamam mı? Vurma şu topu. Ablana da gelince söyle. Külahları değişeceğiz onunla, fena yapacağım. Vurma!
Sen de gülme be.
İnsülin iğne 20, Supradin 25, Betadin solüsyon 15, Alfasilin 10.
Başka antibiyotikler de olacaktı.
Onları yarın getireceğim.
Çok teşekkür ederim. Aman ihmal etmeyin. Eleni teyze.
Aa, kuklam
Ah!
Tanıdın demek.
Nasıl unuturum? İçeri gelsene, gel.
Rahatsız etmeyeyim demiştim, kapalı yazıyor da.
Dispazlo enjektörleri unutmayın lütfen.
Tamam, yarın görüşürüz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, iyi günler. Seni de beklettim Eleni teyze.
Ah,
Otursana şöyle, otur lütfen. Ne olur dağınıklığın kusuruna bakma.
ne çok özlemişim seni. Öyle kuş gibi uçup gitmen sart mıydı sanki?
Ne yapacaksın Eleni teyze? Öyle gerekti. Hayat işte.
Bilmem mi? Neyse, eski yaraları desmeyelim şimdi.
Hı hı.
Hiç değişmemişsin kızım, birazcık büyümüşsün o kadar.
İlahi Eleni teyze. Yaşlanıyorum.
Sen yaslandınsa biz ölelim. Zaman nasıl da uçup gidiyor. Hatırlıyor musun? <laughs> Düşüp dizini yaralamıştın. İki gözün iki çeşme gelmiştin kapıma.
Evet, tentürdiyot sürmüştün. Ne çok yanmıştı ama.
Yanmıştır. Ama dizdeki yaranın yanması gönüldeki yaranın yanmasına benzemez, mumla aratır. Ah, ah. Onca yıl hiç buralara dönmek istemedin mi kuklam?
Pek gelmedi içimden.
Bilirim, gelmemiştir. İki hayat birbirinden perisan. Neyse, döndün ya artık.
Peki sen ne alemdesin Eleni teyze?
Ben?
Hı hı.
Ne olsun? Nasıl bıraktıysan.
Yarım gün çalışarak ayda 15 milyon kazanmak ister misiniz? Kim istemez ki?
Acaba nasıl bir dümen?
Pazarlama işi herhalde. Kovalasam mı dersin?
Vallahi bilmem ki.
Büyük ihtimalle palavradır ama. Ulan yarısı yalan desek ayda 7,5 milyon fena mı?
Fena olur mu mis gibi? Bu zamanda 6 milyon bile ihya eder seni.
Ben 5'e de fitim ya neyse. Telefonunu kullanabilir miyim?
Aptal aptal konuşma, telefon orada işte.
Zar tutmak yok ha.
Zar tutmak mı? Alay mı ediyorsun muhterem?
Teşekkür ederim. Bu iş oluyor galiba. Hemen gel dediler. İşi kaparsam akşama rakılar benden.
<laughs> Aman sen iş bul da rakıları ben ısmarlarım. Ha, aklıma gelmişken yukarı gel de sana bir şey göstereceğim. Gel. Artık modern çalışıyorum.
Bilgisayar mı aldın?
Bak, başlatma bilgisayarından. Bak oğlum. Artık takıma taktikleri bu panoda vereceğim. Şimdi 7 numara ileri. Gerilerden destek. Beşiktaş gibi yapacağım bizim takımı göreceksin. 3 numara anında şuraya. Şurada zaten 11 numara.
Bırak bu numaraları.
Çağdaş yöntem oğlum bu. Çağdaş yöntem.
Resmin çok güzel. İyi de masal anlatıyorsun. Edebiyat 10. Ama Nihat'cığım bu cicili bicili panoyu bırak da taktik taktik mi ona bak. Takım resmen dökülüyor ya.
Ne yani? Bu benim suçum mu? Sahaya kendim mi çıkıp oynayayım? Sen ne diyorsun birader be?
Tamam tamam. Randevuma geç kalıyorum. Arabanın anahtarını versene.
Araba maraba yok.
Gözünü seveyim, herifler beni arabalı falan görünce işi verirler belki ya. Hadi suculuk yapma.
Bana bak, dikkat et, debriyaj arızalı, başıma iş çıkarma, anlaşıldı mı?
Ya tamam be kardeşim tamam. Ankara'ya gitmiyoruz ya, buradayız işte.
Allah Allah. Bana bak, sen böyle mi gidiyorsun?
Ne yapayım?
Bir kravat filan taksaydın be.
Aslansın sen. Fener'e hoca olacak adamsın, Fener'e.
Gene çok geç kaldım. Babam eve geldiyse küplere binmiştir. Kalkalım Orhun.
Niye babandan izin almıyorsun sanki?
Böyle yerlere gelmek için mi? Sen çılgınsın.
Ne varmış böyle yerlerde?
Kötü bir şey olduğundan değil.
Korkarım babana benden de bahsetmedin.
Tabii ki hayır.
Hangi çağda yaşıyoruz? Yerinde olsam söylerdim.
Ben söyleyemem. Hem ciddi bir şey mi var ki söyleyeyim? Kalkalım ne olur.